Herkesin işine geldiği kadar varmışım. Ötesinde kimse de yokmuşum. İsteyeni güneş gibi ısıtmışım da bir kendime kara bulutmuşum. Gündüzleri hayatla, geceleri kendi yalnızlığımla boğuşmuşum. Sırtını dönmüş yanımda var bildiklerim. Hüznüme sarılıp uyumuşum. Dilime sağır olanlardan, yüreğime ağır gelenlerden yorulmuşum. Bu koşuşturmacalardan ve bu mecburiyetlerden kendimi unutmuşum. Adına dünya demişim, sabretmişim. Bir parça huzuru isterken şu hayatta bin parçaya bölünüp içinde kaybolmuşum. Ya bir parça huzur isterken şu hayatta bin parçaya bölünüp içinde kaybolmuşum. İçinde kaybolmuşum.